Bizimle bir yeteneğini paylaş. Merhabalar.
Merhaba.
İlginç bir yeteneğiniz var mı?
Dans edebiliyorum.
Harbi mi? Bizimle bir yeteneğini paylaşabilir misin? Fanatik Fenerbahçe. Bence bu yetenek sayılır. <laughs> Oha. Hadi bize bir yeteneğini göster. Oyunculuk yaptın değil mi?
Yaptım.
Tamam, o zaman hemen ağlayabilir misin?
Yok yok.
Bu ne oğlum? Eline sağlık. Ne yapıyorsun lan? I don't wanna fall in love. Tamam oğlum, yeter. Bizimle bir yeteneğinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii. Türkiye'de hayatta kalabiliyorum.